Bugün okul yok. Hadi öğlen hazırlığı yapalım dedim. Tavukları pişirmişim, hacıyı da Selim'e göndermişim. Selim bizim ilçemiz biliyorsunuz. Ha, pişen tavuklar köy tavuğu. Altında kemikleri, üstünde bizim Kars'ın patatesi, soğanlar, domatesler. Aa, baharatları da Hindistan'dan getirmişim. Hadi buyurun yemeğe. Birazdan da komşuya çay içmeye gideceğim. Hak etmişim. Biraz derslerle kafayı tozuttum. Tavukları pişirmişem, hacıyı da Selim'e göndermişem. Hacı dedemiz öğlen namazına yakın gelir. Sofrası hazır, yemeğe hazır. Hadi sizi de bekliyorum. Hep beraber yiyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, ışınlanın.